Evet, selamlar herkese, yeniden birlikteyiz. Merkez Bankası'nın Perşembe günü bir faiz kararı olacak. Bu karar öncesinde bireysel emeklilik fonlarında beklentiler neler, strateji ne olabilir? Biraz buna bakacağız. Şimdi bildiğiniz gibi bir faiz artırım döngüsüne girmişti. iki bin yirmi üç yılındaki Mayıs ayındaki seçimlerden sonra Merkez Bankası kademeli olarak faizleri artırdı ve uzun bir süredir yaklaşık iki bin yirmi dört Şubat'tan bu yana da yüzde elli bandında tutuyor politika faizini ve dolayısıyla artık bir, e, beklenti var. Bu beklenti de faizlerin indirilme döngüsünün başlayacağına yönelik olacak. Tabi burada henüz tam bir konsensustan bahsetmek mümkün değil ne kadar indirileceğiyle alakalı ama özellikle Goldman Sachs'tan gelen ve onların ekonomistlerinden gelen bir rapor aslında bugün dikkat çekti. Faizi sabit bırakabileceğini de öngörüyorlar. Yani Aralık ayındakini pas geçip Ocak'ta yüz baz puan faiz indirimi olabileceğine dair de bir tahmin var. Açıkçası benim de beklentim sabit bırakıp, e, ocağa bırakmak yönünde. E, bu anlamda enflasyon verilerini desteklemek adına da aslında güçlü bir gösterge olabilir. Pas geçmek bu toplantı biraz kritik olacak ve bu toplantının, e, sonucuna göre de buradan çıkacak faiz kararına göre de aslında piyasalarda biraz dalgalanma olacaktır. Eğer bu, e, küçük bir indirim olursa, maksimum iki yüz elli baz puanlık bir indirim olursa hisse senedi piyasalarında, e, pozitif algılanabilir. E, bir miktar yukarı yönlü hareketler olabilir ama sınırlı pozitif olacağını ben düşünüyorum. E, bunun yanında sabit bırakılırsa bunu da piyasa olumsuz algılayabilir. Özellikle hisse senedi tarafı olumsuz algılayabilir. Öyle durumlarda hisse senedi fonlarında özellikle, e, birkaç hafta belki de zayıf bir seyir görebiliriz. E, bu gözüküyor şu anda. Zaten artırım yapacağına dair herhangi bir beklenti yok. Açıkçası artırım, e, ihtimalinin masada olmadığını az çok görebiliyoruz şu anda. E, şu bir gerçek ki o gün çıkacak karardan sonra yukarı yönlü ve aşağı yönlü çok fazla hareket olacaktır. E, ister sabit bıraksınlar, ister artı, e, düşürsünler, mutlaka, e, dalgalı bir durum ortaya çıkabilecek piyasalarda. Dolayısıyla burada bes yatırımcısının panik yapacağı herhangi bir şey yok. Özellikle hisse senedi piyasasında pozisyon alan bes yatırımcısı açısından panik yapılacak herhangi bir durum olduğunu düşünmüyorum. Eğer düşüş yapılırsa, indirim yapılırsa yavaş yavaş hisse senedi piyasaları içinde olumlu bir hava esmeye başlayabilir. Ama böyle dönemlerde, biraz flu gözüktüğü dönemlerde, çünkü enflasyon da yeteri kadar istenilen seviyeye gelemedi. Dolayısıyla biraz buğulu bir ortam var. Fed'in de biraz daha elini geciktirmesiyle beraber faiz indirim döngüsünde açıkçası piyasaları iki bin yirmi beş zor bir dönem olacak. Bireysel emeklilikte özellikle hisse senedi yatırımı yapan, şurada e, hisse senedi fonlarını göreceğiz. Hisse senedi yatırımı yapan yatırımcılar için biraz sabır dönemleri olabilir, adet artırma dönemleri olabilir. Önünde çok uzun süreler olanlar için, emekliliğine çok uzun süreler olanlar için özellikle doğru fonlarda, doğru hisse senedi fonlarında, temassız hisse senedi fonlarında e, alım fırsatları olabilir. Panik yapılacak herhangi bir durum olduğunu ben düşünmüyorum. Ama siz diyorsanız ki hocam ben panik yapıyorum, e, olur da sabit bırakırsa ve e, faizler sabit kalırsa ve hisse senedi piyasasında yeniden aşağı yönlü bir hareket olacak olursa e, bu tarz yatırım size uygun olmayabilir. Hisse senedi fonları biraz böyle e, aşağı yönlü, yukarı yönlü e, dikey hareketler yapabilen fonlardır. Dolayısıyla öyle durumlarda para piyasası fonları hala e, kendi e, getirisini devam ediyor. Bir yılda yüzde altmış bir gibi bir rakamı da şu anda yakalayan para piyasası fonları var ve son derece risk, risksiz bir şekilde devam ediyor. Faiz indirimi olsa bile çok kısıtlı bir faiz indirimi olacağından burada gördüğümüz para piyasası fonlarında gördüğümüz yüzde dörtler bir miktar belki aşağıya gidebilir ancak çok e, ciddi seviyede aşağı gideceğini ben düşünmüyorum. Bu bir faiz indirim döngüsü olabilir ancak faiz bir anda çok yüksek bir şekilde indirileceğini ben öngörmüyorum açıkçası. Dolayısıyla sözleşmelerinizi eğer artık sonlandıracaksanız, yakın zamanda ayrılacaksanız ya da hisse senedi, altın gibi riskli fonlarda zorluk yaşıyorum, her gün o ekrana bakıyorum ve moralim bozuluyor diyorsanız mutlaka farklı fonlara, daha temkinli fonlara gitmeniz gerekebilir bireysel emekli fonları açısından. Ama diğer tarafta da e, iyi ihtimalle faiz indirildiğinde zaten hisse senedi fonları ciddi pozitif e, cevap vereceklerdir. E, faiz sabit bırakılırsa da aşağı yönlü bir miktar negatif, sınırlı negatif olacağını ben düşünüyorum. Faizler sabit bırakılırsa hisse senedi B E S, hisse senedi fonları için böyle bir durum ortaya çıkıyor. Genel itibariyle şimdilik beklentilerim böyle. E, sizler de özellikle sistemle ala-, alakalı, bireysel emeklilikle alakalı aklınıza gelen tüm soruları yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmayın.